Will Smith, Alicia Keys, Neymar, Tom Brady. Birçok ünlü isim 27 Ekim 2024 tarihinde Suudi Arabistan'da düzenlenen gösterişli bir partiye katıldı. O tarihte Suudi Krallığı büyük bir tantanayla lüks turizme adanmış Sindala Adası'nı açtı. Bir inşaat diğerini gizliyor çünkü bu alan NEOM adlı devasa projenin ilk somut uygulaması. Bu dört harfin arkasında aşırı bir hırs yatıyor. Ülkenin kuzeybatısında bir bilim kurgu filmine layık, geleceğe yönelik bir bölge inşa etmek. Nasıl kaçırabilirsin The Line'ı 170 kilometre uzunluğunda ve 500 metre yüksekliğinde olacak aşırı bir şehri? Ya da Trojina'yı düşünün, 2029 yılında Asya Kış Oyunlarına ev sahipliği yapacak olan geleceğe yönelik bir kayak merkezi. Bunlar şimdilik sadece 3 boyutlu görsellerde görülebilen çılgın projeler. Birkaç yıl önce başlatılan ve 100 milyarlarca dolara mal olan bu olağanüstü proje hala devam ediyor. Çeşitli alanlarda görülebilecek birçok şaşırtıcı ilerleme var. Ancak insanlık tarihinin en çılgın inşaat projelerinden biri olan bu projede ciddi suçlamalar, bütçe aşımları ve ekolojik bir felaket gibi birçok karmaşa da mevcut. Anlayacağınız üzere bugün NEOM macerasını oluşturan projelerden bazıları olan The Line, Oxagon, Sindala ve Trojina'ya uçuyoruz ve 2025 yılında kaydedilen gerçek ilerlemeleri keşfedeceğiz. Herkese Looking 4'ün bu yeni bölümüne hoş geldiniz. Sindala'ya geri dönelim ve genel bakışa başlayalım. Kızıldeniz kıyısında yer alan ada artık halka açık. Bu, onu kapılarını resmen açan ilk NEOM projesi yapıyor. Bu iyi bir haber. Ancak adanın büyüklüğü düşünüldüğünde durumu perspektifle değerlendirmek önemli. Bu oteller kümesi, lüks işletmeler ve zengin müşteriler için diğer tesisler, bu videoda ele alacağımız Oxygen'in yeni nesil limanı veya The Line gibi projelere kıyasla çok daha küçük bir proje. Sindala öncelikle NEOM projesindeki finansal hataların bir göstergesidir. Wall Street Journal, inşaatın başlangıç bütçesinin 3 katına 4 milyar doların üzerine çıktığını ortaya çıkardı. Gazete yaptığı araştırmada sadece açılış gecesi için 45 milyon dolardan fazla harcama yapıldığını da bildiriyor. Modern Suudi Arabistan'ın önde gelen ismi Veliaht Prens Muhammed Bin Selman etkinliğe katılmadı. Muhammed Bin Selman olarak bilinen Muhammed Bin Selman, NEOM projesinin baş mimarıdır ve projeyi 2030 vizyonu planı için hayati önemde görmektedir. Bu program, ülkeyi modernleştirmeyi ve şu anda ekonomik sistemin temelini oluşturan petrol gelirlerinin sona ermesinden önce daha sürdürülebilir bir ekonomik model bulmayı amaçlıyor.
Sindala için faaliyette geçen ilk birkaç ay beklentileri karşılamadı. Kaynaklar bölgenin turistlerce neredeyse tümüyle terk edildiğini belirtiyor. Açılış yapılmış olsa da adadaki her şeyin henüz bitmediğini belirtmek gerekir. Four Seasons Otel zincirine ait lüks otel 2026 yılına kadar açılmayacak. Benzer şekilde ilerlemesi önemli görünse de Sindala Beach Club hala halka kapalı. Hala inşaat halinde olan bu durum, Neom Oxagon'daki bir diğer önemli noktayla da iyi bir şekilde örtüşüyor. Bölgenin deniz kapısı olarak tasarlanan Oxagon, yüzen bir şehirle birleşen yeni nesil bir ticari liman olmaya hazırlanıyor. Burada da inşaat devam ediyor. Uydu görüntüleri bir yılda sahada önemli gelişmeler olduğunu gösteriyor. Limanın şekli belirginleşiyor ve ilk altyapı kurulmaya başlanıyor. Bu, NEOM Operasyon Direktörü Giles Pendleton tarafından sosyal medyada paylaşılan ve o zamandan beri geniş çapta paylaşılan fotoğraflarda da görülebiliyor. Belirlenen takvime göre ilk terminalin 2025 yılında açılması planlanıyor. Son dönemdeki ilerleme düşünüldüğünde bu takvime uymak mümkün görünüyor. Kullanım amacı henüz belirsiz. Oxagon, Avrupa ve Asya arasındaki uluslararası deniz ticaretinin en önemli arterlerinden birinin üzerinde kilit bir noktada bulunuyor. Fakat ilk altyapı haricinde alanın geri kalanının hayata geçirilmesinde güçlükler yaşanıyor. Konut bölümü ise şu an için uydu görüntülerinde neredeyse görünmez durumda. 2030'da tamamlanması planlanan proje şu an ihmal edilmiş durumda. Ancak 3D'de enerji verimli olması amaçlanan bu şehir büyük bir ayrıntıyla gösteriliyor. Ayrıca Oxagon'da yaklaşık 8,4 milyar dolarlık finansmanla dünyanın en büyük yeşil hidrojen tesisi de yolunda gidiyor gibi görünüyor. Tanıtım videosunda tesisin inşasında yer alan Air Products, tesislerin %80'inin zaten inşa edildiğini duyuruyor. 2026 yılında faaliyete geçmesi planlanıyor. Öte yandan büyük sözleşmelerin duyuruları hızla sürüyor. Datavault, NEOM ile 1,5 gigawattlık bir veri merkezi inşa etmek için anlaşma imzaladı. Merkezin 2028'de faaliyete geçmesi bekleniyor. Operasyonun tahmini maliyeti 5 milyar dolar. Fransa'da yapımı süren en büyük veri merkezi, yani 7 kat daha az olmak üzere 200 megawatt gerektiriyor. Bu rakamlar ve açıklamalar biraz şüpheyle karşılanmalı çünkü proje iptalleri medyada çok daha az yer buluyor. Örneğin yine Oxagon'da Veolia'nın da dahil olduğu devasa bir su arıtma tesisi projesi 2024 yılında yenilenmedi. Bu 2 milyar dolarlık tesisin inşa edilmemesi kararının gerekçesi neydi? NEOM, bölgedeki su talebine dair değişen tahminleri sakin bir üslupla açıkladı. Ancak iklim tahminleri Oxagon için planlanan 90 bin sakin açısından daha olumlu görünmüyor. İçme suyunu başka bir yerden bulmak zorunda kalacaklar.
Belçika büyüklüğündeki bu fütüristik bölgede zorluklar çok büyük. Belki de herkesin konuştuğu The Line olarak bilinen kentsel ütopya olan amiral gemisi projede bu zorluklar daha da fazla. İlk hedef Titanic büyüklüğündeydi. Dikey bir cam ve çelik bina 500 metre yüksekliğinde, 200 metre genişliğinde ve 170 kilometre boyunca uzanıyor. Duyurulduğunda binanın 2030'da tamamlanması planlanıyordu. O zamandan beri işler büyük ölçüde değişti. Açıklamaya koyacağım önceki bir videoda size söylediğimiz gibi proje küçültüldü, hem de azımsanmayacak kadar. Aslında 2030 yılında yeni plan sadece 2.4 kilometrelik bir teslimatı öngörüyor. Bu ciddi bir küçülme. Ancak yine de dünyada türünün en uzunu olarak kalacak. Corviale adlı Roma'daki devasa bir konut bloğu 957 metrelik uzunluğuyla rekor kırıyor. Bloklara ayrılmış olan The Line, sakinlerinin isteyebileceği her şeyi içerecek şekilde tasarlandı. Binanın altına planlanan yüksek hızlı tren hattından mağazalara, parklara ve eğlence mekanlarına kadar. Bu kendi kendine yeten yaşam tarzının uzun vadede yaklaşık 9 milyon insanı çekmesi bekleniyor. Yakın zamanda yayınlanan bir tanıtım videosunda organizatörler çalışmaların artık daha çok 45, 46 ve 47 numaralı 3 alan modülüne odaklandığını açıkladı. Görüntüler, hattın inşa edileceği alanda 50 metre derinliğinde yapılan kazı çalışmalarının ardından yürütülen işin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. 16 binden fazla temel kazı, bazıları neredeyse 100 metre uzunluğunda 3 modülü desteklemek için zemine çakılacak. Bu kazıklar daha sonra 500 metre yüksekliğe ulaşacak üst yapıların temelini oluşturacak. Neredeyse 5 milyon ton çelikle güçlendirilmiş bir beton gösterisi. Binanın dış cephesini kaplayacak 2 milyon 100 bin metrekare yansıtıcı cam da olacak. Zorluk yetmezmiş gibi Kızıldeniz yakınındaki bu ilk bloklar kocaman bir marina ile çevrelenecek. Faaliyete geçtiğinde insan yapımı en büyük marina olması bekleniyor. Paris'teki Zafer Takı'nı minyatür gibi gösteren bu hat kesimi bir futbol stadyumuyla taçlandırılacak. 45 bin koltuk kapasitesiyle 2034 Suudi Arabistan Dünya Kupası maçlarına ev sahipliği yapacak mekanlar arasında yerini aldı. Bu üç boyutlu efsane projenin 2034'te hala geçerli olup olmayacağı henüz belli değil. Çünkü şu an için çeşitli görseller ve uydu görüntüleri çok farklı bir gerçeği gösteriyor. 2.4 kilometrelik alandaki kazı çalışmaları tamamlanmış görünüyor. Mayıs 2025'te kaçınılmaz Giles Pendleton hatta devam eden faaliyetlerle ilgili olarak sosyal medyada bir rapor paylaştı. Çapı 2.5 metreye kadar çıkan ve 850 tondan fazla ağırlığa sahip olan 16.000 temel kazı şu anda yerleştiriliyor.
Elimizdeki işin büyüklüğünü size göstermek için işte bir karşılaştırma. Dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa için sadece 192 kazık yerleştirilmişti. Şimdilik şantiye çölün ortasında yer aldığı için cehennem gibi hava koşullarında hareket eden vinçler ve işçilerden oluşan bir orman var. Bu olağanüstü inşaat projesindeki tek kusur hava koşulları değil. NEOM şantiyesine akın eden on binlerce işçi, onlar için inşa edilen kamplardaki aşırı kalabalığı daha da artırdı. Hijyenik tesislerin eksikliğine ek olarak Wall Street Journal tarafından yayımlanan bir ankete göre organizatörlerin belirlediği standartlara uymayan 150 kamp tespit edildi. Son olarak her gün binlerce kamyonun geçtiği NEOM çevresindeki yollarda altyapının bu kadar yoğun trafiğe uygun olmaması nedeniyle trafik kazaları sıkça yaşanıyor. NEOM ise sahada çalışan insanların refahını korumanın mutlak bir öncelik olduğunu belirtiyor. Ama hepsi bu kadar değil. Projenin aynı zamanda finansal sorunları da var. Başlangıçta toplamda 500 milyar dolar olarak tahmin edilen NEOM projesi, basına sızdırılan belgelere göre yönetim kurulu tarafından şu anda 8,8 trilyon dolar olarak değerlendiriliyor. Bu 2023'te Fransa'nın GSG'sinin yaklaşık 3 katı. Şimdilik sadece hat için 50 milyar dolar yutuldu. Wall Street Journal'ın araştırmasına göre bu gerçeklik çarpıtması kısmen hattın iş planındaki gerçekçi olmayan varsayımlardan kaynaklanıyor. Bu varsayımlar kısmen Fransa'da iyi bilinen bir danışmanlık firması olan McKinsey tarafından yapıldı ve bildirildiğine göre firma projeden yıllık 130 milyon dolar ücret aldı. Firma adına konuşan bir sözcü, McKinsey'nin finansal raporların manipülasyonuna dahil olduğu iddiasının yanlış olduğunu söyledi. Yine de maliyetlerdeki bu patlama projenin güvenilirliği ve Suudi Krallığı için kötü bir haber. Suudi Krallığı, NEOM'u neredeyse tamamen Suudi Arabistan'ın kamu yatırım fonu ve egemen varlık fonu olan Kamu Yatırım Fonu aracılığıyla finanse etmeyi planlamıştı. Ancak ne kadar güçlü olursa olsun tüm faturaları ödeyemeyecek. Bu sebeple NEOM özellikle Çin'de yatırımcı arıyor. Fakat henüz başarı sağlayamadı. Bu zorlu görevi özellikle Trojina'da tamamlamak için sıkı bir takvim ve paraya ihtiyaç duyulacak. Hicaz Dağları'nda inşa edilecek ünlü fütüristik kayak merkezi iyi ilerliyor gibi görünüyor. 2029 Asya Kış Oyunları'na ev sahipliği yapıp yapamayacağı henüz belli değil. Seyirci merkezi binasının kabuğu şu anda inşaat aşamasında ve yıl sonunda teslim edilmesi planlanıyor. Bölgede neredeyse hiç kar yağmadığı için hayati öneme sahip olan ilk kar makineleri sahada test ediliyor.
Otel ve dağ evlerinin teslimatı 2026-2027 yılları arasında başlayacak. Bu nedenle 24 saatlik yorucu çalışma temposu sürdürüldüğü sürece projenin uygulanabilir göründüğü söylenebilir. Ancak bu tempo çalışma koşulları pahasına sağlanıyor ve finansman kesilirse hızla duracaktır.